Çoğu kişi kendisindeki işitme kaybını fark edemez. İşitme kaybı yavaş yavaş gelişen bir sorun olduğundan bu duruma adapte oluruz ve alışırız. İşitme kaybının seviyesi arttıkça kişi durumun ciddiyetini fark eder. Bu durum fark edildiğinde kişi çoktan bazı sesleri duymayı unutmuş, hatta birçok konuşmayı anlamaz duruma gelmiş olur. İşitme kaybının yarattığı sıkıntıları en az zararla ve durum kötüleşmeden tedbir almak kişinin faydasınadır. Öncelikle işitme kaybının erken belirtilerini iyi gözlemlemek gerekir. Karşınızdaki kişileri mırıldanarak konuşuyor ya da daha kısık sesle konuşuyormuş gibi algılıyorsanız, televizyon ya da radyonun sesini çok açtığınız için etrafınızdakilerden şikayet alıyorsanız, karşınızdakinin konuşmalarını duyuyor ama kelimeleri anlamakta zorluk çekiyorsanız, birileriyle konuşulurken, konuşurken söylenenleri sık sık tekrarlıyorsanız, kapı ya da telefon zilini çok net duyamıyorsanız, özellikle çocukların ve bayanların söylediklerini anlamakta zorluk çekiyorsanız, kulaklarınızda bir çınlama ya da uğuldama duyuyorsanız, gürültülü ortamlarda konuşulanları anlamakta zorluk çekiyorsanız, insanların yüzüne bak, bakmadığınız zaman söylenenleri anlamakta zorluk çekiyorsanız, telefon ile konuşurken söylenenleri anlamakta zorluk çekiyorsanız, bunların her biri veya birkaçı işitme kaybınızın olduğunu gösterir.